Merhaba, hoş geldiniz. Ne var ne yok? Sizleri buralarda görmek ne mutlu.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Belediyesi'nin Laleli'de Akut'un kullanımına sunduğu hizmet binasını ziyaret etti. Ziyaretinde Belediye Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil, Cem Çöllü, Hasan Er Yılmaz, Tamer Çipiloğlu, M H P İl Başkanı Tamer Akkal, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu, Akut Yönetim Kurulu Başkanı Nasuh Mahruki, Akut Manisa Temsilcisi Hakan Özcan'la birlikte Akut gönüllüleri de yer aldı. Hizmet binasının kendileri için büyük önem taşıdığını ifade eden Mahruki, verdiği destekten dolayı Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür etti. Akut'un Manisa'da güçlü bir yapılanma içine girdiğini ve yerel yönetimin de kendilerine destek olmasından dolayı mutlu olduklarının altını çizen Mahruki, Manisa Belediyesi'nin bize sağladığı bu olanaklar ve desteklerden dolayı Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim gibi gönüllülük esasına dayalı hizmet veren kurumların desteğe ihtiyacı var. Bu desteği de Manisa'da gördüğümüz için mutluyuz. Manisa Belediyesi'nden aldığımız desteğin yanı sıra diğer kurumlardan da aynı desteği bekliyoruz dedi. Akut'un yaptığı çalışmaları takdirle izlediklerini ve önemini bildiklerini ifade eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün de kullanıma sundukları hizmet binasının yenilenmesinde de gerekli desteği verdiklerini söyledi. Hizmet binası çevresinde de gerekli düzenlemeleri Manisa Belediyesi olarak yapacaklarının sözünü veren Başkan Ergün, Akut'un Manisa'da yapılanması ve güçlü bir ekip kurması bizleri sevindiriyor.
İndirme için.
Biz de imkanlar doğrultusunda kendilerine gerekli destekleri her zaman vermeye hazırız. Bilindiği üzere bu binayı kullanımı için biz Akut'a verdik. Binanın yanı sıra tadilatta da destek olduk. Çatının yapılması ve diğer tamir kısımlarında ekiplerimiz destek verdi.
Yani şimdi burada kaldırımı yok edeceğim. Buranın asfalt
Bunun dışında şimdi çevre düzenlemesi için de ekiplerimiz bir proje çizecek ve en kısa sürede uygulayacak diye konuştu.
Anladım. Kullandığınız malzemeler.